Aşağıda verilen rafa en ve boy uzunlukları burada verilen kutular şekilde görüldüğü gibi diziliyor. Kutular dizildiğinde rafın sağında bu tarafında 8 santim boşluk kaldığına göre raf uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi gençler, aynı cisim farklı şekillerde dizilmişse belirli bir kurala göre dizilmiştir mutlaka. Kuralı bul ve kurala göre cisimleri birleştir. Bak, iki dikey bir yatay. İki dikey bir yatay. O halde ne yapıyoruz? Örüntü iki dikey bir yatay şeklinde ilerliyor. Bunu tek bir cisim olarak alıyoruz. Şurası burada gördüğünüz üzere 4 santim. Burası da 4 santim 8. Burası da 12 santim. Toplamda ne etti? 20 santim. Demek ki bir cismimiz 20 santim. Burası da 20. 20, 20, 20 devam ediyor. Şurada artan bir 8 santimlik kısım var. Onu at. Bu 8 santim burada kalsın. O halde geriye kalan şu kısım mutlaka 20'nin katıdır. 20'nin katından bir de 8 fazla olan tüm uzunluklar benim için geçerlidir. Baktığımda 88. 20'nin 4 katı 80 artı 8 fazlası. 108. 20'nin 5 katı 100 artı 8 fazlası. 128. 20'nin 6 katı artı 8 fazlası oluyor ama A şıkkı olmuyor. Boş bir havuza birinci gün 60 litre su ekleniyor. Daha sonraki günlerde havuzdaki su miktarının litre cinsinden kendisi hariç en büyük doğal sayı çarpanı kadar su ekleniyor. Buna göre dördüncü günün sonunda havuzda kaç litre su bulunur? Başarılı gençler, birinci günün sonunda havuzda 60 litre su var. İkinci güne geldim. İkinci gün 60'ın kendisi hariç çarpanlarından en büyüğü 1 çarpı 60, 2 çarpı 30. Daha fazla gitmene gerek yok. Kendisinden sonraki en büyük sayısı 30. Yani ikinci gün 30 litre daha su ekleniyor. 60'a 30 ekle. İkinci günün sonunda 90 litre su var. Üçüncü güne geliyoruz. Üçüncü gün 90 litre su vardı. Üçüncü günde ne yapacak? 90'ın kendisi hariç en büyük çarpanı kadar su eklenecek. 90'ın kendisi hariç en büyük çarpanı 45. O halde üçüncü günün sonunda 135 litre su var havuzda. Dördüncü güne geldik. 135 litre suyumuz var. Ne yapacağız? 135'in kendisi hariç en büyük çarpanı kadar su ekleyeceğiz. 2'ye bölünmez. 2'yi geçtim 3 ile. 3 ile 135'i 3'e böldüğümde 45. Demek ki dördüncü günde 45 litre su eklenecek ve dördüncü günün sonunda toplamda 180 litre su olacak bizim havuzumuzda. Sami ayrıt uzunluğu tam sayı olan özdeş küpleri yan yana aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizerek 180 santimetrelik bir uzunluk elde ediyor. Kullanılan küp sayısı 5'ten fazla olduğu bilindiğine göre kullanılan küp sayısı kaç farklı değer alır? Bakın, bir ayrıt burası.
Bunlar aynı ayrıtlar yan yana gelerek 180 santimetreyi oluşturuyorsa buradaki küp sayısıyla bir ayrıtın çarpımı 180'i vermek zorunda. Yani küp sayısıyla bir ayrıt uzunluğu 180'in nesidir? Çarpanı olmak zorunda. O halde bakalım. Bakın 180'in tüm çarpanları burada. Bize diyor ki küplerin sayısı 5'ten fazla olacak. O halde küp sayısı 6 olursa ayrıt uzunluğu 30 olur. Çarpımlar 180. Küp sayısı aynı şekilde 9 olursa ayrıt uzunluğu 20 olur. Çarpımları yine 180. O halde küp sayısı 10 olur. Ayrıt uzunluğu 18. Küp sayısı 12 olursa ayrıt uzunluğu 15. Bitti mi? Bitmedi. Bu kez küp sayısı 15 olabilir. Sonuçta 5'ten fazla mı? Evet. 15 ise bu kez ayrıt uzunluğu 12 olur. Küp sayısı 18 olabilir. Ayrıt uzunluğu 10. Küp sayısı 20 olabilir. 30 olabilir. 36 olabilir. 45 olabilir. Hatta şuraya yazayım 60, 90 ve 180 tane bile küp olabilir. İşte bunların hepsi küp sayısı. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 de burada 13. Demek ki küp sayısının alacağı farklı değerler 13.